Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün birlikte out of işliyoruz. İşlemek kelimesi birazcık irite edici gözükse de İngilizce öğrenme yolculuğunda out of ile oluşturabileceğin şeyleri öğrendikten sonra konuşma kısmında ne kadar ilerlediğini şahit olacaksın. Şimdi birlikte bakalım. Out of kendi başına out ve of dediğimiz iki preposition'ın bir araya gelmesiyle oluşturduğu bir nasıl desem yeni bir preposition diyebiliriz. Bu preposition'ı kullanırken aslında pek çok anlama gelebilecek isim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını, hatta bazen zarfları bile üretmiş oluyoruz. Şimdi birlikte bakalım. İlk anlamı out of reach ile vermek istiyorum. Bir şeyin fiziksel ya da mecazi olarak erişilemez olduğunu belirtir. Reach, ulaşmak, out of reach, ulaşmanın dışında gibi düşünebilirsin. The cookies are out of reach for the kids. Okay? The cookies are out of reach. Out of reach, let me say, for the kids. Çocuklar için ulaşılamaz, ulaşılabilirin dışında, ulaşılamaz bir yerde, ulaşamayacağı bir yerde. Biz ulaşamayacağı diye çeviriyoruz. Bu adamlar ulaşacağı yerin dışında diye pozitif bir kullanım sergiliyor. Buna da değineceğim. İngilizce'de pozitif, pozitif, pozitif vermek ama negatifi bile pozitif anlamla vermek daha yaygındır. Biz bu düşünme yapısına ulaştığımızda, düşünce yapısına ve düşünme yapısına ulaştığımızda aslında İngilizceyi çözmeye başlayabiliriz. Success felt completely out of reach at that point. Tamamen erişilemez görünüyordu. Görünüyordu. Do'yu okay, bu şekilde veririz. Out of order. Bunu nerede görürsün? ATM'de görürsün. Yani belli bir makine bozulduysa out of function ya da out of order der. The elevator is out of order again. Asansör yine bozulmuş. Yine. Bak burada bu anlamı verebilirsin. Out of stock. Stock, stock market bilen bilir. Borsa anlamına gelir. Out of stock, stok dışı. Stokta kalmamış yani tükenmiş. Sorry, the blue jacket is out of stock. Stokta kalmadı. Okay? Yani burada we have no blah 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 demektense ya da we have We don't have the blue jacket demektense out of stock demek daha kolay, daha güzel bir anlam katıyor diyebiliriz. Out of control, out of control, kontrolden çıkmış, dizginlenemez durumda. The crowd became, oldu, ola geldi, ola geldi ikisinin birleşimi. Out of control after the announcement. Okay? Duyurudan sonra kalabalık kontrolden çıktı. Out of breath, nefes nefese kalmak. She ran up the stairs and was completely out of breath. Alright? Merdivenleri koşarak çıktı ve tamamen nefes nefese kaldı. Tamamen söylemene gerek yok. Bazı şeyler birebir çevrilmiyor. Tamamen de silersin. Nefes nefese kalmak zaten yeterince kuvvetli bir anlam verir. Out of time belki de en sık karşılaştığın şeylerden biri. Out of time, out of order, out of control, bu üçü çok sık karşılaşılan, senin de sık karşılaştığını düşündüğüm şeylerden. Zamanın kalmaması, sürenin dolması. We're out of time, we're out of time. We're running out of time. Run bir de eklerler burada başına. We're running out of time. Çok sık kullanılır. Out of question. İmkansız. Yani sorgulanamaz. Sorgulamanın dışında. Bak, the question getirmiş. Question esasen sorgulamak anlamına da gelir. Sorgulamak, sorgulama. Okay? Yani sorunun dışında değil. Sorgulama durumu var. Bir isim özelliği var. Bunun dışında söz konusu bile değil. Going on vacation this year is out of the question. Alright? Out of luck. Şanssızım ya. Şansının yaver gitmemesi. Yani şansın dışındaysan şansın yaver gitmemiştir. You're out of luck. We just sold the last one. Şansına küs. Sonuncusunda az önce sattık. Az önce, just, az önce anlamına gelir. Sadece anlamının dışında az önce anlamı da vardır. Out of sight, sight görüş demek. Görmek bak başka bir şey. See. Bakmak başka bir şey. Look. Okay. Sight görüş. Taste tatma. Okay. Böyle düşünebiliriz. Kediler cebelleşiyor bu saatte. Gecenin 3'ünde çekiyorum videoyu ses çıkmasın diye, yine çıkıyor. Keep dangerous tools, tut diyor. Bak, bu tehlikeli aletleri nerede tutayım? Out of sight. Kimin gözünün önünde olmasın? Of children.
Keep dangerous tools out of sight of children. Okay. Out of line, haddini aşmak. Bak, çizgiyi geçiyorsun. Haddini aşmak, sınırı geçmek. His command was totally out of line. Çok böyle yani çok haddini aştı diyoruz. Okay. Out of place. Yersiz, uygun olmayan, tuhaf davranmak. Yerin dışında, yersiz davranıyorsun işte. I felt out of place at the fancy dinner party. Okay. Yani böyle yersiz hissetmek, şöyle düşün. Oraya ait de olur. Tamam. Oraya ait olmayan gibi düşün. Ya çok yani çok yersiz bir gibi hissettim yani. Yok yersiz, densiz, uygun olmayan yani. O yere ait hissetmedim diye de çevirebiliriz. Yani burada aslında bak burada belirtmek istiyorum. Adamlar out of place diyor. Sen diyorsun ki I didn't feel I belong there falan filan. Böyle bir şeyle tamamlamak istiyorsun. Out of blue, bu da güzel. Birdenbire. She called me out of blue after 5 years. Immediately başka bir şey, suddenly başka bir şey, out of blue başka bir şey. Yani her biri de çok yakın anlamlarda olmasına rağmen verdikleri mana daha değişik. Out of service, out of service, kullanım dışı. Araçlar için. The bus is out of service due to maintenance. Okay, maintenance, bakım nedeniyle. Due to. Due to plus noun. İstiyorsan ki eğer, bu bu arada resmidir yani. Formal bir ifadedir. İstiyorsan ki ben noun getiremem, noun oluşturamam. Düz cümle koyayım diyorsan due to the fact that, okay? Due to the fact that daha güzel, artı sentence kullanabilirsin. Because kullanıp sentence kullanabilirsin. Because of deyip noun kullanabilirsin. Out of your mind. Are you out of your mind? That's dangerous. Are you out of your mind? Mind değil. Mind. Okay? That's dangerous. Danger, tehlike. Dangerous, tehlikeli. Out of work, işsiz. He's been out of work for several months now.
For için anlamı var. Çünkü anlamı var. Bir de during, period, process. Süreç de anlamı var. Yani for 6 months deseydin de aynı şey olurdu. Since'i ne için kullanıyorduk? Since last year. Geçen yıldan beri. Out of respect. Saygımdan dolayı, saygısından dolayı. I didn't laugh out of respect for her feelings. <laughs> Yani ben saygımdan gülmedim ama gibi. Out of curiosity. Meraktan, meraktan. I ask him out of curiosity, not judgment. Ya yargılamak için değil ya. Ya meraktan sordum. I just ask you out of curiosity, okay? Out of town, I'll be out of town, for example. I'll be out of town this weekend. Bu hafta sonu şehir dışında olacağım. I'm out of town this weekend. Bak gördün mü? Bu hafta sonu şehir dışındayım. Bu adamlar durumu betimliyor, durum. Yani İngilizce'de aslında ben bu tarz şeyleri anlatmaya birazcık çekiniyorum ama tense diye bir şey yok İngilizce'de. Yani tense mantığı yok yani. Adam diyor ki durumu betimle. Mesela sen Türkçe'de diyorsun ki yoruldum. Dum dim. Evet, bu geçmiş zaman gibi düşünüyorsun. Hayır. Adam durumu betimliyor. Diyor ki adam I'm tired. Şu anı betimledi işte. Ben yorgunum kardeşim. Durumu betimledi gördüğün gibi. Ya da diyorsun ki duvar boyandı. The wall is painted. Bak boyandı. Duvar eşittir boyandı. Böyle bir şey kullanıyor. Okay? Out of nowhere. The car appeared out of nowhere. Bir anda ortaya çıktı işte. Nereden çıktığı belli değil yani. Out of habit, alışkanlıktan dolayı en çok sevdiğim şey bu. He checked his phone out of habit. Out of fear, out of anger, out of love. Korkudan, sevgiden, saygıdan, öfkeden hepsi olur. He shouted, bağırdı, out of fear. He lied, out of love. Out of style.
Modası geçmiş. That kind of shirt is totally out of style now. Artık, bak bu da çok önemli. Şimdi İngilizce'de negatif artıkı biliyoruz. Yani negatif anlam veren artık no more, anymore bunlarla sağlanıyor. Yani diyorsun ki ben seni artık sevmiyorum. I love you no more. Ya da I don't love you anymore. I don't like, for example, I don't like chocolate anymore. Artık çikolata sevmiyorum. Zaten buradaki no buraya negatif olarak geliyor. Ama <laughs> artık mutluyuz dediğin anda I'm happy now. We are happy now. Okay? Now artık anlamına gelir. That kind of shirt is totally out of style now. Now. Böyle bir, yani now değil. Şunun gibi de bir değil. Bu no. Now. Böyle bir, şöyle bir harf gibi düşünün çıkan. Out of bounds. Sınırlı alanın dışında. The ball was out of bounds. Oyun alanı dışındaydı top dediğin zaman kullanılır. Out of this world. Olağanüstü güzellikte. Bak tamamen mecazi. Her cooking is out of this world. Yani o kadar güzel pişiriyor ki muhteşem. Yani out of this world ne demek biliyor musun? Awesome, marvelous, wonderful, stunning. Stunning. En çok sevdiğim şeylerden bir tanesidir. Nefes kesici, muhteşem. Out of proportion. Proporsiyon, ölçü. Ölçüsüz yani. This issue blown out of proportion. Gereğinden fazla büyüdü yani demek istemiş. Verb ve out of kullanımına bakalım. Tamamen phrasal verb oluşturuyor. Adı üstünde phrase, takım, phrasal, takım fiil yani. Verb, takım fiil. Run out of, bitmek, tükenmek. We ran out of coffee this morning, so I had to go to the cafe. He ran out of patience during the meeting. Patience. Ne bu? Sabır. Patient, Ne hatırlatıyor size? Hasta zaten sabırlıdır hastalar. Ve sabırlı. Okay? İkisi de aynı. Ama bu şuradaki bir hasta. Nasıl bir hasta mesela? Yani doktor ve hasta ilişkisi şöyle olmalıdır diyorsun ya. The doctor and patient relationship. Teki bu patient işte. Diğer türlü hasta sick, ill, bla bla bla. Her türlü kullanımı var. Fiili değiştirebilirsiniz. Run, be, get, get. We are run out of coffee. We are getting out of time. We were sorry, completely out of ideas. Yani hiç fikrimiz kalmadı. Tam bitti yani. Kafada artık söylenecek söz kalmadı demek istediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Okay? Mesela we are out of milk. Milk. Süt kalmadı. We are out of energy. Our enerjimiz kalmadı, yeter artık dediğiniz noktada kullanabiliriz. Let's continue tomorrow. Get out of. Bir şeyin dışına çıkmak, sıyrılmak, kaçmak. Okay? Özellikle sorumluluklardan kaçmak. He always tries to get out of doing the dishes. Yani bunları yapma işi, do the dishes. Özellikle do'nun kullanım alanlarında do artı activities ve housework. Mesela do the cleaning, do the vacuuming, do the dishes. Bulaşık yıkama. Yani wash demiyor adam. Do the laundry. Çamaşır yıkamak demiyor. I'll handle the laundry diyor mesela. Ben çamaşırı ben hallederim diyor. Türkçedeki gibi düşünebiliriz. I couldn't get out of the meeting, so I had to stay. Kaçamadım toplantıdan. Okay? We can't get out of this contract easily. Bak bu kolay kolay sıyrılamayız anlamında da kullanılabilir. Come out of something. Soyut ya da gerçek olabilir, bir şeyin içinden, sonucundan çıkmak. Ya bundan iyi bir şey çıkmayacak deriz ya. Bunun içinden bir şey iyi çıkmayacak. Dışa iyi bir şey çıkmayacak. Aynı mantık. Nothing good will mecbur, no olunca olumsuz oluyor. Come out of this decision. Okay. Şimdi burada bir şey daha bahsetmek istiyorum. Normal şartlar altında biz öğrencilere şey öğretiyoruz bak. Yani bir cümlede bir tane olumsuz vardır. Eğer no'lu bir şey gelirse olumsuz bir şey kullanamayız diyoruz ama inan ki <laughs> konuşma İngilizcesinde bu durum çok farklı. Yani I don't want nothing diyen yüzlerce has İngiliz duydum. I don't want nothing. I don't want no one mesela.
Bunu diyen bir sürü insan duydum. O yüzden rahat ol. Eğer sende de hani çıkmazsa, iki olumsuz bu şekilde çıkarsa yanlış asla değil. Grammatically, yes. We couldn't say it's true, but in casual and daily life, it seems correct. He finally came out of the coma after 3 weeks. 3 haftanın sonunda çıktı. 3 hafta sonra komadan çıktı da dersin. 3 haftalık komadan da çıktı dersin. Zaten aynı mantık yani. Okay? O yüzden 3 haftalık koma demene gerek yok. Break out of. Bir şeyi kırıp aşarak çıkmak. Bak, bir şey düşün. Kutu. İçeridesin. Break diyorsun. Kırarak çıkıyorsun. Okay? She managed to break out of toxic relationship. The prisoners tried to break out of jail. Break out of jail. Kaçmak yani. Bir şeyi kırarak kaçıyorsun sonuçta. Move out of. Break in, giriyorsun. Bu çıkıyorsun. Move out of. Bir yerden taşınmak. Yani move out of, bir şeyin dışına hareket ediyorsun. Böyle düşün. They moved out of their apartment last month. I'm planning to move out of the city next year. Next year. T yok, sorry. Next year. Next yok. T yok. Next year. Okay? Step out of. Bir yerden dışarı çıkmak. Ayağını atıyorsun işte. Adımını atıyorsun. Böyle düşünebilirsin. He stepped out of the office to take a call. Telefonu açmak için diyor yani. İşte telefon görüşmesi için çıkmış. Okay? Biz olsak take a call demeyiz. Bu bile bak bir şey ifade ediyor. Diyor ki yani adam aramış birisi. O soruyu cevaplayacak yani o şeyi pardon telefona cevap vermek için çıkıyor. Böyle düşün. I need to step out of the meeting for a minute. For a minute, for a second, for a moment hepsi olur. Grow out of. Bir alışkanlığı, davranışı zamanla bırakmak, sığmamak yani kalıbına sığmıyorsun. She finally grew out of her fear of the dark. Korkusunu aştı. My son has grown out of his clothes. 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 Again.
Okay? Sığmıyor yani. Take something out of something. Bir şeyi bir şeye bak içinden almak, çekip söküp çıkarmak. Gerçek olur, mecazi olabilir. Bir şeyi bir şeyin içinden almak. Bu take'in zaten bak getirmek, götürmek, bir sürü anlamı var. Aşağı indirmek, yukarı kaldırmak, artık hangisi olursa. Mesela bir tane afiş var. Şunu indir aşağıya diyorsun. Take it down. Take it down. İndir şunu. Okay. Çocukları okula götürmek. Take the kids to school. To gelince okula götürüyorsun. From gelirse okuldan almak oluyor. Ne kadar güzel baksana. Müthiş. Anahtarları cebinden çıkardı. She took the key out of her pocket. Don't take your anger out of me. Öfkeni benden çıkarma. Güzel. Deyimsel kullanımlara dikkat ediyoruz. Yani birine patlamak ve kusmak anlamında bak. Take it out on someone. Bu ayrı. Okay. Look out of something. Look out of something. Bir yerin dışına bakmak. Pencere, kapı. Dışarısına doğru bakıyorsun işte yani. Step out of nasıl dışarıya doğru adım atıyorsun? Bu arkadaş da dışına bakıyorsun işte. Mantıksal olarak. She looked out of the window and smiled. Sonra şu ve olarak çevirmek zorunda değilsin. You don't have to translate this one. This and also. Ve. Okay? It also has a different kind of meaning like sonra. Especially while you're narrating something. Özellikle hikaye anlatıyorsan geldi, sonra çayını yudumladı falan filan böyle şeyler anlatıyorsan en güzeli burada ve anlamında kullanılan and'dir. And. And değil. And d. Zaten d çıkmıyor. Sen bunu yapıştıracaksın damağına. Window and. Okay? Bak, she looked out of window and smiled gibi. Böyle yapıştırman gerekiyor. I was looking out of train, lost in thought. Yani ne yapmış? Düşüncede dalıp gitmiş. Düşüncelerde kaybolmak ne? Dalıp gitmiş. Okay? Fall out of. Bir şeyin dışına düşmek. Bağlantısının kopması anlamında kullanılıyor. Bağlantı kopuyor sonuçta. The book fell out of her bag on the way. Bak şuraya on the way'in yanına home getirirsem eve dönerken anlamına gelir.
On the way yolda. Yolda ya, bildiğin düz yolda. Ama okul yolunda olsa, ev yolunda yani eve dönerken olsa ya da işe giderken olsa on the way to the office. To work demen yeterli. Yani while eklemene gerek yok. Oturup da buraya uzun uzun while she is ya da she was going to work. Böyle saçma sapan bir şey eklemene gerek yok. Adam zaten basitini, kralını getirmiş, önüne sermiş. Okay? On the way. On my way mesela. On my way home. Eve dönüş yolumda. Yolunda demiş oluyorsun. Yani benim dönüş yolumda. They fell out of love after so many years. Yıllar sonra. Baksana. Yıllar sonra birbirlerine olan sevgileri bitti. İyi olmuş, güle güle. <laughs> Pull out of. Pull çekmek demek zaten. Çekiyorsun bak. Bir anlaşma, yarışma, projeden çekiliyorsun. Çekmek demek zaten. Pull over. Kazak gibi düşün. Şuradasın. Kazağı çıkarırken şu üstten çekiyorsun ya şöyle aşağı <laughs> doğru. Yemin ediyorum pull over'ın buradan geldiğini düşünüyorum. Ve jumper var. Kazak anlamına gelen. Saçma sapan isimler <laughs> koyuyorlar. Ama pull over mantıklı. Çıkarış şekli bence. The company pulled out of the deal at the last moment. Son anda bak. At the last moment. Son anda anlaşmadan çekildi. Bu işine yarar bak. She had to pull out of the competition due to injury. Sakatlıktan dolayı. Yaralanma, sakat. Sıkıntı var yani. Take someone out of somewhere, something. Birini çıkarıyorsun bak. Birini bir yerden ya da bir şeyden çıkarıyorsun. This trip will take you out of your daily routine. Bu gezi sizi, seni neyse günlük rutininden çıkaracak. Music, müzik değil. Yani müzik desek ne olur? Hiçbir şey olmaz ya. Adamlar anlıyor zaten, eşek değiller ya. <laughs> Şu kadar da anlamayacak adam zaten. Hele siz Araplar ne biçim konuşuyor. Japonlar, Çinlilerin konuştuğu İngilizceyi görseniz. Anasını belliyorlar, katlediyorlar İngilizcenin. Adamlar her türlü anlaşıyor. Bizimkiler de, yani Türklerin telaffuzları bence çok güzel yani. Diğerlerine kıyasla. Respectively, reasonably. And then çok güzel bence. Music helps me get out of my head. Okay. Kafamı dağıtmama yardım ediyor. Kafamı dağıtıyor. Şu ne demek biliyor musun? Müzik Kafamı dağıtıyor ya da müzikle kafamı dağıtıyorum gibi bir şey kullanabilirsin. Burada dikkat etmen gereken yer help. Help gıcık bir kelimedir. Help'ten sonra birinin bir şey yapmasına yardım ediyorsa to gelmez. Bu önemli bizim için. Tamam mı canım? Bak bura, bura, bura önemli. Bura mühim. Mühim bir şey. Slip out of. Bak. Sessizce fark ettirmeden çıkmak. Kayıyorsun yani işte. Sıvışmak gibi düşün, affedersin. Aynısı. <laughs> She slipped out of the room before anyone noticed. He slipped out of his shoes and sat down. Mesela şu V olmak zorunda değil. Ayakkabılarını sessizce çıkardı, sonra oturdu. Ya zaten sıralama var yani. Sıralama olduğu için haliyle çok rahat kullanabilirsin. Fade out of existence, memory, attention. Exist var olmak. Memorize, memory olmuş. Attend, attention olmuş. Gördün mü? Bunların hepsi kökenleri fiil, onlardan türemiş isimler. Fade, fade away, silinmek zaten, unutmak. Ya böyle gözünün önünde böyle giden şeyler olsun fade görünce. Resim yani silinik, silik hale geliyor. That trend has completely faded out of fashion. Modadan silindi. Yok artık. O akım artık kalmadı. Bak bu kalmadı yani. Yani bu run out of'un kalmaması değil. Anladın değil mi? Akım kalmadı artık yani. Artık o trend değil. Dediğin şey bu. His name slowly faded out of public memory. Aklına gelen mesela silinen bir isim var mı? Önceleri çok popüler olan ama sonraları yavaş yavaş silinen isim var mı? Düşün bakalım bir. Bu ben bir anda parlayan fenomenleri demiyorum. Ya da oğlum bak git gibi bir şeylerden bahsetmiyorum. Farklı şeyler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Bugünlük de bu kadar. Bu derslik bu kadar diyelim. Kendi cümlelerini benimle paylaşırsan sevinirim. Yine her ay düzenlediğim dil ve kelime kampı aynı zamanda.